Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz örgü parmaksız eldiven ya da bileklik diyebileceğimiz modeli detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Modelimde kullandığım ipler, her ikisini detaylı olarak anlatımını yapacağım. Markası yüz gram yüz on metre, açıklama kısmına temin ettiğim sayfayı ekleyeceğim. Oradan sizler de temin edebilirsiniz. Bu şekilde bir çift yapmak için, yani sağ ve solunu yapmak için bir tane ip almanız yeterli olacaktır. Tek bir tanesi yaklaşık yirmi beş gram ağırlığında oldu. Diğerinden de yine aynı şekilde bir ip aldığınızda bir çift eldiven bu şekilde rahatlıkla öreceksiniz. İplerimin dokusunu göstermek istiyorum. Kendinden pullu ve tüylü olan bir yapıda, biraz daha kalın diğerine göre. Diğeri de koton bir ip ve yine kendinden pullu. Şöyle ikisini yan yana getirdiğimizde açık renk olan ip biraz daha kalın. Bu yüzden başlangıç zincir sayısı daha farklı olacak. Bunun anlatımını yaparken videonun içerisinde detaylı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. altı numara tığ ve üç buçuk milimlik tığla örüyorum. Elinizde varsa üç milim tığla da örgünüzü yapabilirsiniz. İpiniz ince ise daha ince bir tığ, ipiniz kalınsa daha büyük numara tığ seçebilirsiniz. Şimdi örgümüzün tarifine geçelim. Şöyle siz dilerseniz şuradaki mesafeyi daha da uzun yapabilirsiniz. Öncelikle şu bilek kısmını yapacağız. Bilek kısmını yaptıktan sonra da üst kısmının yapımına geçeceğiz. Açık renkle göstereceğim videoda daha net anlaşılabilmesi için. Ördükten sonra ölçüsünü nasıl ayarlamamız gerektiğini de detaylı olarak anlatacağım. on üç zincir çekerek başlıyorum. İlk defa yapacak olanlar varsa detaylı olarak anlatacağım. Tığımın üzerinden ipimi bir tur döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. on üç zincirden sonra hemen şu on üçüncü zincirimiz, bir gerideki zincir boşluğundan ilmek aldım. Tığımda iki ilmek var. Sık iğne yapıyorum. Bir gerideki zincir boşluğu, ilmek aldım. Sık iğne. Bu şekilde on üç tane zincir çektik. on iki tane sık iğne yapıyorum. Siz eğer bilek kısmının daha uzun olmasını isterseniz şöyle hemen sıra sonuna geldiğimde ölçüsüyle birlikte paylaşımını yapacağım. Zincir sayısını arttırarak şu mesafenin daha uzun olmasını sağlayabilirsiniz. Daha kısa yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sıramız tamamlanınca ölçüsünü de paylaşalım. on üç zincir çektik. Zincirden bir eksik sayıda sık iğnemiz oluşmuş olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim.
Şimdi on iki tane sık iğnem oldu. on iki sık iğneden sonra bir tane zincir çekiyoruz. Modelimiz hep aynı şekilde ilerleyecek. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekiyoruz. Bakın şurası en son zincirimiz. Buraya değil bir gerideki şu tek çizgiye batıyorum. Şimdi şöyle yakından daha net anlaşılsın. En son kısma değil, şuraya değil, bir gerideki şu iki çizgi görünümünün tek çizgisine, üstteki tek çizgiye batıyorum. Sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Yine on iki tane sık iğnemiz. Bir gerideki tepe noktasının tek çizgisine batıyorum. Bir gerideki tepe noktası tek çizgisinden sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonundaki işlemi de şöyle tek çizgiye, sıra sonundaki işlemi de yine göstereceğim. Ve bundan sonra örgümüz bu şekilde devam edecek. Tek çizgiye battığımız için şöyle şekilli bir görüntü oluşturmuş olacağız. Ölçüsüne de bakalım. Burada dediğim gibi sizin el örgünüze göre, kullandığınız ipin kalınlık durumuna göre ölçüler değişkenlik gösterebilir. Yaklaşık sekiz sekiz buçuk santim diyebiliriz. Şöyle bitmiş halin üzerinde sık iğnesi de var. Bitmiş haliyle, yani şu örgümüzü bitirdiğimiz haliyle de yedi santim kadar diyebiliriz. Şu çıkıntı olan kısımlardan sayıyorum. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Sadece en son kısma geldiğimde on bir tane yaptık. on ikinciyi yaparken tek çizgiye değil, şu köşe dönüşündeki ikisine birden alt noktasından batıyorum. En son sık iğnemi de bu şekilde yapıyorum. Bundan sonra işlem aynı. Her sıra bitişinde bir zincir çekiyorum. Zincirden sonra hemen bakın şu noktaya değil, bir gerideki tepe noktasının tek çizgisine sık iğne yapıyoruz. Tek çizgisine sık iğne, bir gerideki tepe noktasının tek çizgisine sık iğne yaparak sıra sonuna gelelim. Sıra sonundaki yerini bir kez daha göstereceğim. on bir sık iğne yaptım. on ikinci sık iğnemi en son şöyle her ikisinin altından bir batırarak yapıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Diğer yönünden hemen dip nokta değil bir sonraki kısımdan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde büyüteceğiz, ilerleteceğiz. Bileğimizin biz şimdi şu yönde ilerleyerek örgümüzü yapıyoruz. Dikey olarak değil, yatay olarak, yani şöyle bir örgü yapıyoruz. Şu uzunluk, siz daha uzun olmasını isterseniz, eğer kısa geldiyse size zincir sayısını arttırabilirsiniz. Başka yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Benim için bu kadar yeterli. Siz daha uzun tercih ederseniz zincir sayısını arttırarak devam edebilirsiniz. Verdiğim ölçülerle bir bobin ölçüsü bunun için yeterli olacaktır.
Şimdi bunu bir miktar daha örmeye devam edelim. Yani bileğimizin etrafını saracak şekilde örmeye devam edelim. Bitiş noktasında nereye kadar geldiğimizi, hangi ölçüde, hangi sayıda yapmamız gerektiğini tamamladıktan sonra paylaşacağım. Örgümü ördüm. Şimdi hangi sırayı hangi ölçüyle belirleyeceğiz? Şöyle ipim bu yöndeyken bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde toplamda yirmi sekiz sıra olana kadar ördüm. Ölçü olarak da bakarsak on yedi santim kadar diyebiliriz. Şimdi burada yirmi sekiz santim ördüm. Kahve olanda dört tane daha fazla otuz iki olana kadar ördüm. Buradaki ipimiz daha ince olduğu için dört ve dördün katları. Yani yirmi sekiz sıradan otuz sıra yapmıyoruz. Ya yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı şeklinde dört ve dördün katları olarak yapacağız ki modelimizin oluşması için. Bunu bileğimizin üzerinde döndürerek ölçtüğümüzde, şöyle benim şu anda kazağım da var. Bir de birleştirme kısmını da yaptığımızda bir miktar daha genişleyecek. Çok fazla bol yapmayalım. Zaten yumuşak bir örgü, esneme yapacak ve üst kısmına da daha geniş açıyla böyle yayılarak e, örgümüzü oluşturduğumuz için çok fazla bol hoş durmayabilir. O yüzden çok da e, fazla bir genişlik, uzunluk yapmamıza gerek yok. Şimdi birleştirme kısmını nasıl yapacağız? yirmi sekiz sıra ördüm ya da otuz iki sıra olana kadar ördük. En son kısma geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde iki ucunu birbirine getirecek şekilde katlıyoruz. Hemen en son değil, bir gerideki yine tek çizgi ve burada da kenar çizgisi, şu çizgiden geçirdim. İlmek aldım birinden, diğerinden ve tığımdaki ilmekten geçirdim. Şimdi ben hem kamerayla hem anlatım yaptığım için biraz daha zorlayıcı. Tek çizgi. Ona karşılık kalarak gelen tek çizgi, ilmek aldım birinden, diğerinden ve tığımdaki ilmekten. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmek kaydırma yaparak ilerleyeceğiz. Çok sıkı yapmayalım. Gerginleşme olmasın. Şu tepe noktası, ilmek aldım. Diğer kısımdan ve tığımdaki ilmekten geçirdim. Şöyle aslında bu, bu şekilde yapıyoruz. Ben daha detaylı göstermek için tek tek yaptım. Oluşan görüntü de şöyle olacak. Şimdi uç noktaya kadar bu şekilde birleştirerek örmeye devam edelim. Şöyle esnetirseniz de daha şekli belli olacak. Bileğimize taktığımızda da çok gevşek olmasına gerek yok. Çok sıkı da olmasın ama gevşek de olmasın. Şimdi bundan sonraki sırada En son kısma kadar geldik. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle dip noktadan sık iğne yapıyorum. Kısa ipi de tığımın üzerinde olacak. Örgümün altında gizlensin. Tüm etrafını kaç sıra yapmıştık? yirmi sekiz sıra yaptık. yirmi sekiz tane sık iğne yapacağım. Bakın şu nokta yaptım. Şu ortadaki kısma yapıyorum. otuz iki sıra olarak ördüyseniz otuz iki tane sık iğne. Her sıraya bir tane sık iğne gibi düşünebilirsiniz. Başlangıçtaki kısa ipi de örgümüzün arasına gizliyoruz. Yani bir şuraya, şu noktaya, şu kısma, şu kısma, şu kısma, şu kısma, yani bir çukur kısma, bir tepe kısma gibi düşünebilirsiniz. Kendi elinizde daha net anlayacaksınız. Bu şekilde tüm etrafını dolanarak başlangıç kısmına gelelim. yirmi sekiz sık iğne yaptım. İlk zincir çekerek ilk başladığım sık iğnenin tepe noktası, ilmek kaydırma yaparak sıra birleştirmesini yaptım. Şimdi şu sıramızı yapacağız. Sıra birleştirmesini yaptıktan sonra hemen şu noktaya ilmek kaydırma yaparak sıra birleştirmesini yaptım. Hemen dip noktaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğneden sonra bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle puldan daha net görünsün. Şu anda şu noktadayım. Bir atlıyorum, bir sonrakine sık iğne yaparak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şu an şu noktadayız. Şuradayız. Bir atlıyorum, bir sonrakine sık iğne. Bu sırayı bu şekilde devam ettireceğiz. bir, iki, üç zincir. Bir atlıyorum, bir sonrakine sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Oluşan görüntü de bu şekilde olacak. Başlangıç noktasına geldim. En son bir zincir atlayıp şurası da bağlayacağımız ve sıramızın başlangıç olan kısmı. üç zincir çektikten sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepe noktasından ilmek kaydırmayla sıramı birleştiriyorum. Şimdi bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Şuradaki boşluğun içine geldik. Şimdi modelimizin ilk sırasını oluşturmaya başlıyoruz. Yani şu sırayı yapacağız şu anda. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Aynı benimle birlikte e, aynı anda örerseniz sayılarınızda hiçbir hata olmayacak. İlk sıra yaptıktan sonra diğer sıralar daha kolay. beş tane zincir çektik. Tığıma ilmek aldım. Aynı boşluk olan yere tekrar batıyorum. Tığımda üç ilmek var. İkisini bir çıkarttım, ilmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Aynı yerde iki tane trabzan gibi kabul edebilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Buradaki boşluğun içine Bir tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki boşluk kısımdan bir tane ikili trabzan, bir zincir çektim, ilmek aldım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Yine ikili trabzan yaptık. Bir tane zincir çekiyorum, tığıma ilmek aldım. Bir sonraki boşluktan bir tane ikili trabzan, bir zincir, tığıma ilmek aldım. Bir sonraki boşluk kısımdan ikili trabzan, bir zincir, tığıma ilmek aldım. Aynı battığım yere tekrar batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi oluşan görüntümüz ilk kafesin içinde iki tane, bir tane çizgi, iki tane, bir tane çizgi, iki tane şeklinde sıramıza devam ettireceğiz. Bir zincir, bir sonraki boşluktan bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluk kısımdan aynı yerde iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir zincir, aynı battığım noktaya tekrar batıyorum. Bu şekilde ilk başladığımız noktaya kadar gelelim. Bir zincir, bir sonraki boşluktan bir ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili olacak şekilde, yani ikili, tekli, ikili, tekli olarak sıramızın etrafında dönün, dolanalım, başlangıç noktasına gelelim. Bu sırayı da tamamladık. En son ikiliden sonra bir tane tekli yaptık ve bir tane zincirden sonra ilk başlangıç zincirimizin bir, iki, üç, üçüncü tepe noktasından tığımı batırdım. Puluma denk geldi. İlmek kaydırma yaparak sıra birleştirmesini yaptım. Şimdi şu sırayı yaptık. Şu sıraya geçiyoruz. Bir ikili ikili aynı boşluğun içinde iki tane olan sıramıza geçiyoruz. Bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Tam orta noktasına ipimi getirmek için bu şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma ilmek alıyorum. Buradaki boşluğun içine tekrar ikili trabzan. bir, iki tane oluşturduk. bir, iki zincir çektim. Tığıma ilmek aldım. Yine aynı boşluğa batıyoruz. Bir ikili trabzan, bir tane daha aynı yere ikili trabzan yapıyoruz.
Bir zincir çektim, tığıma ilmek aldım. Şimdi bu çizgi hep yukarıya kadar çizgi olarak devam edecek. Bunun tepe noktasından yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığıma ilmek aldım. Şimdi şurada bir zincir çektiğimiz boşluk var. Aynı tep, aynı boşluğun içine ikili yapmıştık. Bunun ortasındaki kısma iki tane ikili trabzan, bir, iki zincir, tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan, şöyle bir model oluşturmuş oluyoruz. Ortadaki çizginin üzerine yine bir tane çizgi yapıyoruz. Bir zincir, tığa ilmek aldım. Şu çizginin üzerine tekrar tepe noktasından bir tane ikili trabzan yaparak çizgiyi devam ettirmiş oluyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şurada bir zincir çektiğimiz boşluğa yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani burada gördüğümüz işlemi şu altlarda bir aynı noktada bir zincir çektiğimiz noktaya şimdi ikili yapıyoruz. Altta bir, bir, bir zincir bir yapmıştık. Şimdi burada iki, iki zincir iki şeklinde yapıyoruz. Ve şu çizgiler, bakın şöyle gösterelim. Çizgi olacak olan yerler hep çizgi. Şu model yelpaze model olan yerde bir zincir bir yapmıştık. Şimdi iki zincir iki, aynı tepe noktasının aynı boşluk kısmına tüm etrafını bu şekilde dolanalım. Başlangıç noktasına gelelim. Yine sıra sonuna geldik. Yani başlangıç kısmı bir zincir çekiyorum. Buradaki zincir çektiğim noktanın orta noktasından ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Bir tane daha ilmek kaydırma ve şu orta boşluk kısma gelene kadar ilmek kaydırma yaptım. Şimdi bir sonraki sırada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Şimdi bir tane zincir çekeceğim bu sırada arada. İlmek aldım. Yine aynı battığım boşluk kısma iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi mantığını anlamışsınızdır. Yapımı oldukça kolay. Bir zincir çektim, ilmek aldım. Bakın şurası çizgilerin devamını sağladığım nokta. Yine buradaki tepe noktasından bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Buradaki oluşan modelin orta kısmından iki tane ikili trabzan, Bir tane zincir, yine aynı yere iki tane ikili trabzan, bir tane zincir. Şuradaki çizgilerin üzerine tekrardan ikili trabzanla çizgimizi yapıyoruz. Bir zincir ve tekrardan aynı bu kısma ikili trabzan, iki tane, bir zincir, iki tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bu şekilde oluşan görüntümüz. Sıramızın son bitiş kısmındayız. Bir zincir çektim. Zincirimizin orta tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak birleştirdim. Şimdi artık buradaki son sırayı yapacağız. Hem şu trabzanları hem de şu tomurcuk kısmını yaparak modelimizi bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirden sonra bir, iki, üç. Üçüncü zincir boşluğundan ilmek aldım. Şöyle elimize tutarsak çıkartmak daha kolay. Bir tane tomurcuk yapmış olduk. Tığıma ilmek aldım. Hemen yanındaki, şimdi bunun üzerine bir tane yaptık. Şuradakinin üzerine de tepe noktası. Önce ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonradan iki zincir çekiyorum. İpiniz ince ise diğerindeki gibi üç zincir de çekebilirsiniz. Şu an tomurcuk yapıyoruz. Şurada bakın, şu yatay iki tane ip var. Bu çizginin altından tığımı geçirdim. İlmek aldım. Şöyle elimizde tutarsak buradan geçirmek daha kolay olacak. Tomurcuğumuzu yaptık. Bir sonraki şu bir zincir çektiğimiz boşluk kısımdan önce ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonradan bir, iki zincir, hiç örgümü değiştirmeden şu şekilde yatay olacak şekilde ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir sonraki trabzanın tepe noktası, toplamda beş sefer bu işlemi yapacağız. iki zincir, bir tane tomurcuk. En son tepe noktası, her trabzanın üzerine bir tane daha, bir de aradaki bir zincir çektiğimiz boşluğa aynı işlemi yapıyoruz. Toplamda beş tane olacak. Pula denk geldi. Şu an bitiş sırasındayız. Örgümüzü ördük bile bir tanesini. Şimdi şu çizginin üzerine zincir çekmiyorum. En son tomurcuğu yaptıktan sonra tepe noktasından sık iğne, tekrar zincir çekmeden tığımı alıyorum. Buradaki ilk gelen trabzanın üzerine tekrar trabzan, bir, iki zincir, Ve tomurcuğumuzu yapıyoruz. Her modelin üzerine şöyle bakalım. Buradaki kısmın üzerine yine beş tane trabzan ve beş tane tomurcuk yaptık. Şimdi bunun üzerine bir, iki, aradaki boşluğa üç, dört, beş tane, yine beş tane tomurcuk olacak. Şu orta kısma şurada yaptığımız gibi zincir almadan bir tane sık iğne yapıp hemen şuraya bir tane sık iğne yapıp hemen ilk trabzandan tekrardan aynı işlemi yapmaya başlıyoruz. Şu görüntü oluşacak. Yani şuradaki kısmı yapıyoruz şu anda. Bunu da yapalım, sıra sonuna gelelim. Bu şekilde sıramızı tamamladık. En son sık iğne ile birleştirmeyi yaptıktan sonra şuradaki ilk başladığımız trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ipimizi keselim. Şöyle pullu olan kısımdan keseyim ki orasını da gösterelim. Burada pul kısmı denk geldiği için bunu keserek pulumuzu buradan alıyoruz. Şöyle başka minik pullar da kalmasın. Bu şekilde içinden geçirerek sıktırdığımızda düğümü atmış olacağız. Şimdi buradaki ipimizi de görünmeyecek şekilde iç taraftan isterseniz bir düğüm daha atabilirsiniz. Şöyle tığımla çektiriyorum. Bir kez daha düğüm atalım. Örgünün altından şöyle çektiriyorum birkaç sefer. Daha sonradan çözülme olmasın. Burada iplik çıkışmaları olmasın. Bir kez daha artık kesebiliriz. Şöyle tamamlanmış hali de ben çok beğendim. Dediğim gibi umarım sizler de beğenmişsinizdir ve severek örmüşsünüzdür. Diğer daha ince olan ipimin bitmiş hali, yine aynı sayıları kullandım. Siz buradakiler eğer sizin için yeterli gelmediyse şöyle bir uzunluğun olarak da ölçüsünü vereyim. En tepe noktasından yaklaşık on iki on iki buçuk santim kadar. Diğerine de bakalım. En yüksek noktasından yine on üç santim kadar diyebiliriz. Yaklaşık aynı boyutlarda oldu. Daha ince bir ip kullandıysanız eğer burada bir, iki, iki ve en son beşli yapmıştık. Buradaki bir, iki, iki, bir tane daha iki yapabilirsiniz ya da buradakileri üç, bir zincir üç şeklinde de bitirebilirsiniz. Bir sıra daha örmek isterseniz ipiniz eğer ince ise. Benim yaptığım e, videonun başında da elimle göstermiştim. Gayet yeterli bir boyutta oldu. Bu şekilde örgümüzü tamamlamış olduk. Daha önceki videomda yine aynı ipi kullanarak bu şekilde fiyonk bir çanta hazırlamıştım. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz bunu da seyredebilirsiniz. Eldivenlerinizle kombin olarak da hazırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi benimle yorum kısmından paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.